Altının gram fiyatının güne yükselişle başlamasının ardından altı yüz doksan lira seviyesinde işlem görmesi farklı bir heyecanlı dakikalar geçmesine neden oldu. Aynı dakikalarda çeyrek altının fiyatı bir nokta yüz otuz bir lira oldu. Cumhuriyet altının da dört nokta altı yüz on sekiz liradan satılıyor olması biraz daha ticari heyecanı arttırdı. Gözler altının ileriki günlerde artıp artmayacağında şimdi.
Altının gram fiyatı güne yükselişle başlamasının ardından altı yüz doksan lira seviyesinde işlem görüyor. Aynı dakikalarda çeyrek altının fiyatı bin yüz otuz bir lira oldu. Cumhuriyet altını da dört bin altı yüz on sekiz liradan satılıyor. Gözler altının bin lira olup olmayacağında. Dün dolar kuru ve altının ons fiyatındaki yükselişe paralel değer kazanan altının gram fiyatı günü önceki kapanışın yüzde beş virgül dört üzerinde altı yüz yetmiş üç virgül sekiz liradan tamamladı. Saat on iki itibarıyla altı yüz doksan liradan işlem görüyor. Aynı dakikalarda çeyrek altın bin yüz otuz bir lira, Cumhuriyet altını da dört bin altı yüz on sekiz liradan satılıyor. Altının ons fiyatı şu sıralarda önceki kapanışın yüzde sıfır virgül bir üzerinde bin sekiz yüz on dört dolardan alıcı buluyor. Piyasada son durum. Analistler bu hafta zayıf veri gündemi ve yatırımcıların Noel ile yılbaşı tatillerini birleştirmeleri dolayısıyla altının ons fiyatında sakin bir seyrin hakim olduğunu belirterek yurt içinde ise döviz kurlarındaki dengelenme sürecine paralel altın fiyatlarında oynaklığın devam ettiğini ifade etti.